Kadınların salgın hastalığı listesine girecek kadar yaygınlaşan meme kanseri hakkında sizlerle paylaşmak istediğim çok önemli bir şey var. Tabii ki tedbirlerinizi alıyorsunuzdur. Tabii ki beslenmenize dikkat ediyorsunuzdur. Ancak bu konuda size son derece faydalı olabilecek ve sizi koruma kalkanına alacak harika bir öneri var. Şöyle ki etrafınızda özellikle östrojenik etki yapan plastiklerin, plastik kaplarda yemek tüketiminin getirdiği riskler, kullandığımız kozmetiklerin yapılan o mikroplastik yapıların verdiği risklerin, bir diğeri de kimyasal kokuların oluşturmuş olduğu östrojenik etkilerin her birinden aslında östrojenin kötü hali ortaya çıkar. Bu östrojenin kötü hali reseptörlere bağlandığında kanserojen gen replikasyonlarına sebebiyet verir. Ve şimdi müjdeli haber şu. Resveratrol gibi, kuersetin gibi antioksidanların bu kötü östrojenik etkilerin kansere giden yolağını kapattığına dair makaleler çok sayıda kabul gördü. Bunun anlamı şu. Üzümün çekirdeği ve kabuğunu, kuru soğanı çok sık tüketenler, hayatlarına bunu dahil edenlerin meme kanserine yakalanma riskleri azalıyor.